Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte kara buğday salatası yapacağız. Diğer bir adıyla da greçka. Peki kara buğday nedir? Bakın şöyle yakından da göstereyim. Kurusu bu şekilde. Şöyle. Biz bunu haşladık. Salata yapımına hazır bir hale getirdik. Bunun pilavını da yapabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Ee, ocakta bir su bardağı kara buğday ununa iki su bardağı suyla böyle beş on dakika arasında haşlayarak bu hale getirebilirsiniz. Bakın patlıyor hemen. Veya hiç ocakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da kaynar suyla yine bire iki ölçüyle yarım saat demlendirerek de bu şekilde hazır hale getirebilirsiniz. Şimdi kara buğday salatamızın yapımına başlayalım. Evinizde bulunan herhangi yeşillik ve sebzelerle yapabilirsiniz. Şöyle rendelenmiş havuç, minik minik doğranmış taze soğan ve kabuğu soyulduktan sonra minik minik doğranmış şöyle sulu domatesimizi ilave ediyoruz. Şimdi bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Evet, greçka salatamızın şöyle ayrı bir kavanozda sosunu da hazırladık. Limon, zeytinyağı ve tuzla. Siz dilerseniz e, nar ekşisi ve sirke de ilave edebilirsiniz. Şöyle sosumuzu da gezdiriyoruz ve iyice karıştırıyoruz ve salatamız hazır. Lif bakımından çok zengin kara buğday salatamız hazır. Afiyet olsun.